Merhaba arkadaşlar. Gündeme dair yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Bugün neyi konuşacağız? Kademeli emeklilikle ilgili gündemde konuşulanları değerlendireceğiz. Bazı olumsuz görüşler ya da yorumlar oluyor. Genel itibariyle olumlu yorumlar var ya da değerlendirmeler var. Bu konuları biraz tümden değerlendireceğimiz bir yayın olacak. Bunu daha önce bazı yayınların içerisinde aktarmıştık. Neden kademeli emeklilik çıkmalıdır? Niçin bu adaletsizliğe son verilmelidir diye konuyu değerlendirmiştik. Ancak belli aralıklarla bu konuya tekrar bir değerlendirme yapmak sürece katkı sağlayacağını düşündüğümüz için böyle bir yayın yapmanın doğru olacağını düşündük. Şimdi kademeli emeklilik konusunun şimdi şöyle bir durum var. Sosyal medyadaki paylaşımların altında yorumlarda genel itibariyle görüyoruz. Özellikle bir yayın ya da işte bir değerlendirme paylaşımı yapılmıyor. Yorumlarda sanki hiçbir şey yokmuş gibi yorumlar yapılıyor. Ya işte emeklilik sistemi halihazırda zaten çökmüş durumda. Siz de emekliliğe daha da balta vurmaya çalışıyorsunuz. Ya işte emeklilik sistemini daha da işin içinden çıkılmaz hale getiriyorsunuz ya da getirmeye çalışıyorsunuz. Kademeli emeklilik çıkmaz, boş yere hayal satmayın, umut satmayın ya da hayal kurmayın diye yorumlar yapılıyor. Bunlara ilk olarak cevap vermek lazım. Şimdi kademeli emeklilik dediğimiz olay tam anlamıyla şu. Emeklilikte yaşa takılanlar, yani 8 Eylül 1999 ve öncesi girişli olanlarla ilgili 2023 yılında yapılan düzenleme eksik yapıldığı için, hatalı yapıldığı için, toplumun beklentisini karşılamadığı için böyle bir sorun 2023 yılı Şubat ayıydı sanırım. Şubat ayı ve sonrasında bu mücadele başladı. Niçin eksik yapıldı? Çünkü 8 Eylül ve öncesinde sigorta girişim varsa 43 yaşında, 45 yaşında, hatta kadınlarda 38 yaşında emekli olabilirsin. Ancak 9 Eylül'de eğer sigorta girişim varsa derdine ya 60 yaşında, kadınlarda ise 58 yaşında emekli olabilirsin. Kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 17 yıl emeklilik farkından bahsediyoruz. Bu kadar büyük bir fark anayasanın hükümlerine de uluslararası normlara da hiçbir şeye uymayan bir durum. Akranlar arasında emeklilik yaşında maksimum 2 yıl olunabileceğini, bunun üstüne çıkıldığı zaman adaletin tesis edilmeyeceği ya da edilmediği anlamına geleceği Herkes bunu biliyor. Bu durumu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Onun için kademeli emeklilik konusu eğer EYT düzenlemesi yapılmamış olsaydı hala hazırda zaten toptan bir mağduriyet söz konusu olacaktı. Ancak EYT düzenlemesi yapıldıysa bu EYT düzenlemesi sonrasındaki geçişin de bir anda değil, yani 17 yıl 20 yıl atarak değil, kademeli bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani adalet tesis edilmemiş. Akranlar arasında ya da ikiz kardeşler bile var. Bir kardeş 8 Eylül'de, diğer kardeş 9 Eylül'de giriş yapmış. 8 Eylül'de olan emekli olmuş, 9 Eylül'de olan emekli olmasına 8 yıl var, 10 yıl var. Artık yaşı neyse, yaşı eğer 53-54'te ise çok fazla beklemeyecektir. 5-6 yıl sonra emekli olacaktır ama genel itibariyle 44-45 yaşında olduğunu varsayalım. 15-16 yıl beklemek zorunda kalacak. Yani ikiz kardeşlerde bile bu problem varken kademeli emeklilikle ilgili ya o düzenleme çıkmaz, umut satmayın, hayal satmayın diye saçma sapan, bize göre saçma sapan yorumlar yapan kişilerin sadece bir defa, çok fazla değil, bir defa kademeli emeklilikle ilgili mücadele veren EMAD Derneği var. EMAD Derneği'nin haftada bir gün, bazı zaman haftada iki gün canlı sohbet odaları var. Bir defa o sohbet odalarına katılırlarsa, dinleyici olarak, konuşmacı olmalarına da gerek yok. Dinleyici olarak katılırlarsa kademeli emekliliğin neden çıkması gerektiğini tam anlamıyla idrak etmiş olacaklardır. Bunu öncelikle belirtmek istedim yayının başında. Şimdi gelelim diğer tarafa, yani kademeli emeklilikle ilgili olumlu yorumlar ya da olumlu değerlendirmeler, yapılan çalışmalar bu kısma. Bunu zaten uzun bir süredir değerlendiriyoruz. Değerlendirme yayınlar oluyor ya da daha farklı formatlarda yayınlar yapıyoruz. Ulusal basın kısmında yaz ayları olmasına rağmen kademeli emeklilikle ilgili mücadele eden arkadaşların özverili çalışmalarıyla her gün haber oluyor. Her gün hem sabah programlarında hem ana haber programlarında gündemde kademeli emeklilik kendine yer buluyor. Sosyal medya kısmına geldiğimiz zaman sosyal medyada da istenilen seviye kadar mı? Elbette ki değil. İstenilen seviye bunun çok çok ötesinde. Niçin istenilen seviye bunun ötesinde? Çünkü toplumun genelini ilgilendiren bir durumdan bahsediyoruz. 1999 ila 2008 yılları arasında 8 Eylül 1999 ila 30 Nisan 2008 arasında SGK'ya girişi olan kişilerden bahsediyoruz. Milyonlarca kişi ediyor bu. Yani 4 milyonun üzeri diyebiliyorum. 4 milyonun üzerindeki kişi, bunların hepsi bir anda zaten emekli olacak diye bir durum yok. Zaten hali hazırda emeklilik primini doldurmayan arkadaşlar var. Belli bir kademe uygulandığı zaman o yaşa gelmeyen arkadaşlar olacaktır. Peyderpey emeklilik sistemine sevk edilecektir ama sonuç olarak buradaki husus kademeli emekliliğin tesis edilmesi. 60 yaş ve 65 yaş arasındaki emeklilik sisteminde, yani 2008 yılında çıkan düzenlemede sonrası için bir kademe öngörülüyor. 8 Eylül 1999 öncesi için zaten toptan bir çözüme gidildi. Staj mağdurları dışındaki tüm kişilerin emekli olmasını, primi, belli bir primi, sigortalıysan 5000 prim günü, Bağkurluysan ya da memursan 9000 prim günü doldurmuşsan emekli olabilirsin. Yani yaş şartını aslında ortadan kaldırmış olundu. Toptan bir çözüm oldu. Ancak aradaki 8 yıllık ya da 9 yıllık da diyebiliriz. 9 yıllık bir çalışan grubunun adaletsizliğe uğrama durumu var. Bununla ilgili yapılan çalışmalar sorunu kamuoyunda güçlü bir şekilde konuşulmasını sağlamak için yeterli. Ancak sorunun çözüme gitmesi için yeterli bir çalışma değil. Sosyal medya kısmında da, ulusal haber kanalları kısmında, hadi onlar ulusal haber kanallarının haber yapabilmesi için ya da gündeme taşıyabilmeleri için, kamuoyuna taşıyabilmeleri için elbette ki yapılan çalışmalar burada devreye giriyor. Güçlü eylemler yapılırsa, spesifik eylemler yapılırsa ya da görüşmeler gerçekleştirilirse elbette ki haberlerin yapılma şekli, süresi, sıklığı değişiklik gösterecektir. Bu çalışma nasıl oluyor? Sahada çalışma, broşür etkinliğinden tutun da stand kurma etkinliğine kadar alanda eylemsel hareketler, bunu bundan 3-5 ay öncesinden beri söylüyoruz. Özellikle büyük şehirlerde kademeli emeklilikle ilgili eylemler yapılmak zorundadır. Eğer biz bunları yapmazsak, bu mücadeleyi güçlü bir şekilde yürütmezsek, erken seçim ya da zamanında seçim olduğunda o zaman dönüp bakıldığında hangi sorunu çözersek biz bu seçimde daha fazla oy alma ihtimalimiz olur diye düşünecek siyasetçilerin önüne kademeli emekliliği getiremeyiz. Onun için Özellikle büyük şehirlerde güçlü mücadelenin yapılması gerekiyor. Belli aralıklarla elbette ki eylemler yapılıyor, basın açıklamalar yapılıyor, miting yapıldı. Yani güçlü bir şekilde yapılıyor, coşkulu, katılımı yüksek bir şekilde yapılıyor. Ancak bu sorunu çözüme götürecek seviyede değil. Sorunu kamuoyunda güçlü bir şekilde tartışacak seviyede. Ancak çözüme götürmesi için hem sürekliliğini devam ettirebilmek hem de her geçen gün mücadeleyi arttırmak gerekiyor. Bunu daha önceki yayınlarda da defaten belirttik. Bu yayında da özellikle belirtmek istedim. Staj mağdurları ve Bağkurlularla ilgili yapılan çalışmalar ya da işte yapılan mücadele, verilen mücadele ile ilgili muhtemelen Cuma günü bir yayın gerçekleştireceğiz. Orada daha çok yer veririz. Bugün kademeli emeklilikle başlayalım, kademeli emeklilikle bitirelim istedik. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.